Güvenle ilgili bir şey. Yani kurumsal olarak belki TOBB'un arkasında bulunması insanlara güven veriyor.
TOBB'un olması.
Bu kaynak bolluğu anlamında önemli bir gösterge. İlginç bir şey, TOBB Ekonomi ve Teknoloji Üniversitesi'nde kişi başına, öğrenci başına düşen bilgisayar sayısı birden fazla. Birden fazla. <laughs> Tipik olarak biliyorsunuz,
Kendi öğrenciliğiniz aklınıza geldiğinde ne düşünüyorsunuz?
<laughs> kendi öğrenciliğimde ben 100 öğrenciye bir terminal düşerse biz kendimizi şanssız addediyorduk. Aslında ODTÜ'de şanslıydık da. Yani bizim hakikaten en azından terminallere erişimimiz vardı.
Ben size başka bir şey söyleyeyim. Şimdi benim orijinalimde İstanbul Üniversitesi Fen Fakültesi Fizik Bölümü.
Aha. Aha.
Şimdi bir tane osiloskop vardı. Şimdi düşünebiliyor musunuz? Hoca fizik bölümü kaç yüz öğrenci, tek osiloskop.
Evet, tabii. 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 Tabii.
Böyle 2-3 metre uzaktan bakıyorduk. Çünkü hoca da haklı.
Tabii.
Ne olur ne olmaz. Bu osiloskoptur. Bu ekrandır tabii. Şimdi böyle bu noktaya gelindiğinde insan inanılmaz keyif alıyor tabii yani.
Tahmin edebiliyorum. Tahmin edebiliyorum. Tabii aslında Türkiye'nin çok bu konuda önemli gelişme gösterdiğini, topyekün çok önemli gelişme gösterdiğini düşünüyorum ama bazı üniversiteler daha hani Orwell'in romanında olduğu gibi bütün hani insanlar eşittir ama bazıları daha eşittir örneğinde olduğu gibi bazı üniversiteler kaynak açısından daha şanslı, vakıf üniversiteleri özellikle. Ben onu çok olumlu bir gelişme olarak görüyorum ama TOBB ETÜ'de öğrenci başına düşen bilgisayar sayısının birden fazla olduğunu öğrenmek hakikaten çarpıcı gelmişti bana. Çünkü kayıt yaptırmak üzere giren bütün öğrencilere bir dizüstü bilgisayar veriyoruz kayıt işlemleri sırasında. Gene çok ilginç, benim öğrenciliğimde tahayyül bile edemeyeceğim bir şey. Üniversitenin bütün kampüsü wireless teknolojisine sahip. Dolayısıyla yani dizüstü bilgisayarınızı alıp nerede isterseniz yeterince şarj ettiyseniz çimlerin üzerinde, herhangi bir sınıfta, kafeteryada nerede isterseniz kullanabiliyorsunuz. Buna ek olarak iki tane de masaüstü bilgisayarların olduğu bilgisayar laboratuvarı var. Dolayısıyla öğrenci başına düşen bilgisayar sayısı birden fazla. Bu çok önemli. Yani erişimin sağlanan bilgiye, internet üzerinden sağlanan bilgiye erişimin bu kadar kolay olması çok önemli. Bu öğrencilerimiz yoğun bir şekilde değişik programlama dillerini öğreniyorlar. Bu önümüzdeki yıldan itibaren bunların çeşitleri artacak.
Ekonomi bölümünde de öğrenim dili Türkçe mi?
Türkçe.
Öğretim eğitim dili Türkçe.
Evet, Türkçe.
Peki yabancı dil nasıl eklemleniyor?
Şimdi hangi bölüme girerseniz girin, hazırlık okulunu okumak zorundasınız.
Hı hı.
Eğer hani başka bir şekilde, onun süresi değişiyor, performansa bağlı olarak değişiyor.
Bir yıl mı, 2 yıl mı hazırlık okulu? Değil.
Başlangıçta bir muafiyet sınavına giriyorsunuz üniversiteyi kazandıktan sonra. Eğer siz başka bir şekilde öğrendiyseniz İngilizceyi, İngilizce'de yeterliliğinizi kanıtlayabiliyorsanız Önceden açıklanmış kriterlere göre
Çocuk Almancadan, Fransızcadan gelmişti. Diyelim öyle İngilizce okuyor.
İngilizce okuyor. İngilizce okuyor.
Peki.
İngilizce okuyor. Dolayısıyla bu muafiyet sınavını geçemeyen herkes en az bir sene İngilizce okuyor ve o anladığım kadarıyla oldukça iyi, güçlü bir İngilizce eğitimi. Çünkü ondan sonra eğitim dili Türkçe olmakla beraber Amerika'daki üniversitelerde o tür benzer derslerde kullanılan standart ders kitapları var, onlar okutuluyor. Yani ders kitapları İngilizce.
Hı hı.
Onları izleyebilecek, o ders kitaplarını okuyup anlayabilecek kadar İngilizcelerini ilerletmiş olmaları gerekiyor.
Anladım.
Bölüme başladıktan sonra ikinci bir yabancı dil öğrenme zorunluluğu var.
Tercih ne ikinci dilde? Yani ağırlıklı tercih.
Öğrencilerin tercihini açıkçası bilmiyorum ama ben alternatifleri biliyorum.
Sizin tercih. Hı. Yani Rusça, Japonca, Çince.
Bilmiyorum yani ne yapmak istediğinize bak. Rusça, evet Rusça, Japoncadan emin değilim. Rusça var, Arapça var, Fransızca zaten o hani standart şeyler var.
Anladım. Yani bölgeye, yani ana dillerin dışında anladığım kadarıyla bölgeye dönük.
Evet, alternatif. Aslında bölgeye yönelik çok ilginç planlarımız var. Yani siz açtınız, şey yapalım.
Yani olmak zorunda tabii.
Rusça ve Çince eğitim yapacak. Yani son yılını Rusya'da ve Çin'de okuyacakları öğrencilerin programlar şu anda tasarlıyoruz.
Öğrencilerin okuyacakları.
Evet.
Bu bence olumlu bir düşünce.
Bu seneye yetişmedi maalesef. Bu sene evet tercih yapacak öğrencilerimiz bu imkandan yararlanamayacaklar ama bu çok benim de önem verdiğim projelerden biri.
Olumlu bir düşünce.
Yani çok yoğun bir şekilde ilk 3 senede Rusça öğrenecekler, çok yoğun bir şekilde Çince öğrenecekler ve ondan sonra son senelerini Rusya'da ya da Çin'de okuyacaklar anlaşmalı üniversitelerde. Bu çok önemli. Yani Türkiye'nin işte bu küreselleşen dünyada yerini tanımlaması anlamında da Rusya bölgede bizim ticaretimizin, ekonomik ilişkilerimizin çok hızlı bir şekilde arttığı ve şimdi çok ciddi mertebelere geldiği komşumuz ve ticaret ortağımız.
Dünyada da Rusça ve Çince önemli hala Avrupa'da.
Kesinlikle öyle. Çin, ben onu diyecektim şimdi. Çin bütün dünyanın artık, yani dünyanın hiçbir ülkesinde artık ihmal edilemeyecek kadar önemli bir ülke haline geldi biliyorsunuz. O açıdan Rusça ve Çince zaten olacak.
Peki bu ekonomi bölümünde kaç öğrenci var? Kaç öğrenci alınacak?
60 öğrenci alındı. Şu ana kadar, bu sene ilk defa 3. sınıfları okutuyor olacağız.
Hı hı.
Şu anda 1. ve 2. sınıflar var hala. Bundan önceki yıllarda da 60 öğrenci alınmış. Bu yıl da 60 öğrenci alınacak.
Yine 60.
Bunlardan 35'i ücretli, 25'i burslu olarak girecek.
Yani neredeyse %45 civarı mı olur?
Evet, üniversitenin toplamına baktığınızda orada da ilginç bir rekoru var. TOBB Ekonomi ve Teknoloji Üniversitesi'nin %50'den fazlası öğrencilerinin burslu.
Yani bütün toplama baktığınızda, bütün bölümlere baktığınızda
Peki bu burslu ekonomi bölümüne ilk mesela 100'e giren, 250'ye giren, 20'ye giren nasıl bir barajınız var burslu öğrenci için?
puan anlamında mı?
Yani sıralamada nasıl, kime burs veriyorsunuz? Onu soruyorum.
Kime burs veriyor? Şimdi aslında bu en yüksek puan alan 25 kişi kontenjan doluncaya kadar en yüksek puanlara zaten minimum 200 yeni Türk lirası olmak üzere bir destek var.
He, puana bakarak değerlendirmeniz var.
Evet, yani bunlar okul ücretinden muaf tutuluyorlar. Okul ücreti bu yıl için 14.000 yeni Türk lirası. Bu yıl girenler için. Daha önce girenler o zamanki ücretleri ödemeye devam ediyorlar.
14.000 yeni Türk lirası.
Bundan muaf tutuluyorlar. Evet, çok başarılı olan öğrenciler.
Oldukça yüksek oldu.
Artı bunlara 200 YTL'den başlayan aylık yaşam destek bursları veriliyor.
Tam
Ama bu girişteki derecesine bağlı olarak öğrencinin 1000 YTL'ye kadar artıyor. Yani ilk yüze girmenizi sağlayacak bir puanla girdiyseniz ekonomi bölümüne diyelim, o zaman ayda 1000 YTL destek alıyorsunuz. Diğer öğrencilere de şu anda yurtlar inşaat halinde. Yurtlar yapılana kadar yurtta kalmak, başka bir yurtta, yani üniversitenin yurtları dışında bir yerde kalmak zorunda kalan burslu öğrencilere 450 YTL'de barınma yardımı yapılıyor.
kira yardımı, barınma.
Eğer bu sene yetişirse, yani yurtların inşaatı biterse onlar alınacak ama eğer yani bitinceye kadar dışarıda kalmak zorunda kaldıkları sürece o nakit desteği yapılacak.
Çocuklar oraya çekeceksiniz.
Üniversitenin yurtlarına geçtikleri takdirde de zaten yurt ücreti ödemeyecekler.
TOBB'un öteki bölümlerini konuşurken, örneğin mühendislik konuşurken şöyle bir şey söylemişlerdi. Demişlerdi ki, biz sanayi kuruluşlarıyla yaptığımız anlaşma gereği ve TOBB Üniversitesi'nin kuruluşunda zaten vakıf senedinde bulunan
Hı hı.
madde uyarınca eğitim öğretim sürecini 3'e böldük.
Hı hı.
4 ayda bu çeşitli sanayi kuruluşlarına gönderiyoruz.
Doğru.
Buralarda çocuklar çalışıyorlar. İşte bunlardan hem ücret de alıyor öğrenciler buralardan. Aynı zamanda da yetişmelerine katkıda bulunuyor.
Doğru.
Şimdi ekonomi bölümü içinde bu söz konusu.
Doğru. Doğru.
Nasıl yapıyorsunuz ekonomi bölümü işi?
Bütün bölümler için aynı şekilde yine 3 akademik yıl 3 döneme bölünmüş diye düşünmek lazım. Birinci sınıftakiler sadece iki dönemdeki teorik dersleri alıyorlar ama ikinci sınıftan itibaren bu staj, ortak eğitim diyoruz aslında biz buna. Ortak eğitim süreci başlıyor. Birinci dönemi hepsi birlikte okuyorlar. Bütün öğrenciler birlikte okuyor. İlkbahar döneminde öğrencilerin yarısı staj yapmak üzere gidiyor. Geri kalan yarısı normal derslerini alıyorlar. Ondan sonra ilkbahar döneminin sonunda yaz dönemi başlarken, yani 3. akademik yılın 3. dönemi başlarken stajda olanlar geri geliyor.
İlkbahar döneminde ders alanlar bu sefer stajlara gidiyor. Böyle bir rotasyon münavebeli bir şekilde herkes ikinci sınıftan itibaren 4 ay aşağı yukarı staj yapma şansına sahip oluyor.
Bu stajdan daha çok sanki çalışma hayatı gibi geliyor bana.
Kesinlikle öyle ve şöyle de bir ilginç nokta var. 4 senelik eğitimini tamamlayan bir öğrenci bir sene çalışmış oluyor. Yani böyle 3 senede problem aslında. Yani bir hedefiniz var, ona ulaşırken bir takım kısıtlarla karşılaşıyorsunuz.
Part-time hocalar kullanıyorsunuz anladığım kadarıyla. Ama o da gerekli.
Zaman zaman o yola gidiyoruz.
Çünkü sonuçta part-time hoca da bir ek gelir sağlamış oluyor.
Evet. Evet.
O da iyi bir şey.
Evet. Ama ciddi bir kaynak.
O da ülkeye kaynak.
Üniversite açısından bu programı şey yapmak ciddi bir kaynak transferi anlamına geliyor.
Hiç kuşkusuz. Ama TOBB'un da şimdi çok parası var ama.
Fakat evet, <laughs> belki öyle ama yani <laughs> yok, değer olduğunu düşünüyorum ben.
Harcasın. Harcasın.
Yani çocukların şeyi açısından evet, evet, kesinlikle öyle.
Kesinlikle öyle. Eğitimden başka nereye yatırım yapacağız ki?
Çocuklar açısından çok büyük fark yarattığını düşünüyorum ben. Çünkü hani mezun oluncaya kadar bazıları 3 değişik, yani aynı sektörde olmak zorunda bile değil, 3 değişik firmada, 3 değişik iş yerinde çalışma tecrübesi edinmiş oluyorlar ve bir senelik bir çalışma tecrübeleri olmuş oluyor mezun oldukları an itibariyle. Bu tabii diğer üniversitelerdeki öğrencilere göre onları bir hatta birkaç adım önden başlamalarını sağlayan bir şey.
Anladım. Aslında biraz da haksız rekabet.